Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün Clash of Clans'ta bedavaya köy çekilişi yapacağım. Çekilişe katılmak için öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlere dört tane köy ve bir klan sunacağım. Siz bu köyleri Arena adlı klanda bulabilirsiniz. Sizlere şimdi de köylerle ilgili bilgilendireceğim. İlk çekilişe katılacak köy Leonardo adlı belediye binası on iki e, köydür. Onu şu bir hafta içinde çekilişte e, birinize vereceğim. Sonra ikinci köy e, olsa bu Serdaçik belediye binası on bir. Bunu e, ikinci haftada size çekilişte, çekilişte sunacağım. Sonra üçüncü köy Mafya on bir. Bunun belediye binası on bir. Bunu hem üçüncü haftada sizlerle buluşturacağım. Sonra da bir yedinci level klan olan Tama Nokot Lideris, Tama nokta Lideris klanı sizler, sizlerle buluşturacağım. En büyük çekiliş bir ay sonra olacak. On, on, onun adı da Yaş Türkmen. Siz bunu Arena adlı klanda bulabilirsiniz. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Çekilişlere katılmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar hatırlatıyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonra sonra da gelecek ayda hem P U B G Mobile için U C çekilişi yapacağım. U C çekilişi yapacağım. Royal Pass kazanmak için bu size bir iyi bir ödüllerin biri olabilir. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.